Merhaba arkadaşlar. Süper İkili kanalına hoş geldiniz.
Ben Ebru.
Ben Cemre. Bugün size başlıklarında anlayacağınız gibi Barbie koleksiyonlarımızı göstereceğiz. O zaman hemen başlayalım.
Evet.
Nereden başlayacağım? Eşyalardan mı, Barbie bebeklerden mi?
Şunlardan başlayalım. Şunlardan başlayalım galiba.
Tamam. Bu
Burada kitaplar var.
böyle kitap yapıyor Ebru bunlara.
Evet. Aslında burada bir sürü kitap var.
Evet, bir sürü. Şu bunda kutudan işte böyle Ebru şu yeni bebeğine şey yaptı. Yatak. Burada allık fırçası var. Onu da Ebru süpürge olarak kullanıyor Barbie bebekler için. Bu bir Barbie bebeğimizin işte kemeri. Bu Barbie bebeğimizin mor.
Bunlar şöyle.
Burada bir elbise yine Barbie bebeğin.
Evet.
Burada küpeler.
Şunlar da küpe. Evet.
Çok yakınlaştırma, dur. Burada.
Evet şöyle.
Dur, görmüyorlar. Hı, tamam. Bir de şöyle.
Aslında bunlar kopacak gibi yeni Barbie'nin.
Şuraları.
Evet, biraz gevşek oldu şu.
Evet. Ha, burada bir tane pony var. Ebru, sen bunu süs olarak mı kullanıyorsun Barbie evinde?
Hayır. Oyuncak olarak kullanıyorum ben.
Ha. Burada çamaşır sepeti yapmış Ebru buna.
Evet, kulaklık.
Burada kulaklık var Barbie bebeğin. Rainbow Dash'in. Burada bir tane kanat var.
Şu kız. Ay.
Bu Barbie bebeğin.
Evet, bu Barbie bebeğin.
Ebru'cum, sen bunu ne olarak kullanıyorsun?
Bunu ben bazen tatlı olarak kullanıyorum.
Tahta mı?
Bazen de halı olarak.
Bunu tepsi olarak kullanıyorsun.
Hepsi değil, masa.
Masa işte. Her neyse işte.
Burada bir tane at var.
Burada at devirdik. <laughs> Burada pembe ve mor.
Şöyle gösterelim.
Şunu Ebru'cum göster ki. Ebru'nun kreşinden verdikleri.
Göstermedik Cemre. Yer sığmıyor koltuk yani.
Neyse, nerede dursun. Şu Barbie bebekten devam edelim. Evet.
Buradan devam ediyoruz.
Tamam, oradan devam edelim.
Burada benim Master High'ım var.
Böyle elleri falan oynuyor, bacakları.
Şöyle tokasını çıkaralım.
Dur bir dakika. Ebru'cum bir göstereyim istersen.
Şöyle bacakları.
Kılıyor. Hemen.
O onun değildi ama. Sen ona mı takıyorsun?
Olsun yine.
Tamam.
Hemen koyalım.
Bu da bir başka bir bebek. Şöyle.
Saçları dolaşık.
Evet, bu da çok güzel bir bebek.
Saçlarını ben yapmadım tabii ki.
Kim yaptı? Deniz abla.
Benim amcalarımın kızı gelmişti.
Onlar mı?
Ona yaptı.
Hı. Bu da yakışıklı bir Ken.
Kasları da var. Hiçbir şey unutmamışlar valla.
Evet. Şurada ne diyorlar buna? Papyon mu?
Papyon.
Evet, papyonu var.
Şöyle yapıyorlar bazen düğünlerde.
Çık çık. <laughs> Böyle takım elbise falan. Bunun ceketi de vardı da. Nerede bilmiyoruz.
Biliyoruz.
Tamam, koş getir sen.
Yeni Barbie evimizde.
Koş sen onu getir, ben bunları tanıtayım. Bu da başka bir bebek. Bu da çok şık. Ay. Bu da yeni Barbie ama bunun ayağı biraz böyle sakat gibi bir şey. O yüzden bunu Erhan abi, yani Ebru'nun babası düzeltecek bunu.
Burada yastık var.
Yastığı burada. Yastık da burada.
Ben şöyle koyalım. Bu da Barbie bebeklerimin şöyle tarak.
Tara. Bu ha.
Tarak ve ayna olarak şöyle.
Şey.
Şu Barbie'nin elinde geçecek.
Bu işte Ken'in ceketi.
Ceketi.
Heh.
Düğünlerde üşümemesi için.
Bu da burada kalmıştı.
Bu yeni Barbie.
Onu tanıttım Ebru'cum.
Ha, tanıttın mı?
Bu da başka bir bebek. Bu da prenses.
Kızın makyajları çok güzel.
Evet, makyaj süper.
Evet, çok büyük kafası var.
Bu da bir bebek.
Evet.
Şunun kıyafeti böyle, yani üstüne çizmişler. Çok güzel, çok şık bir bebek. Bu da Rainbow Dash.
Aa, bunu tanıttık mı?
Tanıttım Ebru'cum. Da Rainbow Dash. Bu da çok şık. Ama boyu diğerlerinden biraz daha küçük.
Evet, bazen bebek olarak kullanıyorum ben bunu.
Evet. Bu da ay işte çıktı.
Burada çok şık. Evet, çok şık güzel bir.
Bunun evi süper. Puantil aldı.
Ben şöyle.
Bu da pembe par.
Evet, Cem'e verdiği bir bebek.
Evet, şuradan arkadan şarkı söylüyor. Kanatlarındaki simler çok güzel.
Evet. Ama şöyle bunlar siyah olarak görünüyor.
Arkada siyahlar. Müziğini aç bakayım. Düğmesini.
Hemen kapatalım, pili bitmesin.
Evet, böyle. Evet arkadaşlar, bizim videomuz böyleydi.
Evet, bizim videomuz bu kadardı.
Arkadaşlar biz kanalımızı yeni açtık. O yüzden videolarımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Bay bay.
Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.